Herkese merhabalar. Bugün çarşı içinde Atatürk Bulvarı'na 150 metre mesafede güzel ve de kullanışlı bir giriş kat daire tanıtımı yapacağım sizlere. Binamızda toplamda 4 adet dairemiz mevcut. Şu anda salon kısmında asansör takıldığı için biraz malzemeler yani her tarafta, yine görmeniz için güzel bir tanıtım yapacağım sizler için. Şu anda giriş katındayız. Ön verandasındayız. Buraya alüminyum korkuluklar falan gelecek. Çok güzel bir teras bölümü var giriş katın. Giriş kat gerçekten 10 numara bir daire şu anda. Oldukça büyük bir verandamız var. Ve villa tadında güzel bir daire. Dairemizin veranda bölümü şu anda. Alüminyum korkuluklar yapıldıktan sonra burası daha güzel olacak. Bu dairenin kendine özel girişi olacak. Güzel bir ön tarafta küçük bir bahçe bölümümüz var. Ana giriş bölümümüz. Bahçe peyzajı yapılmış. Arkada küçük bir bahçe bölümümüz var. Yaz kış yaşantının fazla olduğu bir bölge şu anda. Şu anda dairemizin iç tanıtımına geçiyorum. Güvenlik kameralarımız mevcut. Akıllı bir ev. Akıllı ev sistemleri yapılmış. Çok güzel bir çelik kapımız var. Kahverengi siyah tonlarda. Yani şu anda salon kısmı biraz karışık ama yine tanıtım yapacağım size. Hemen sağ tarafta bir portmanto bölümümüz var. Anın dolabımızla beraber. Şu anda ilk yatak odasına geçiyorum. Güzel ve de kullanışı, arka cepheye bakan bir yatak odamız var. Görseli güzel. Kullanılan malzemeler birinci sınıf malzemeler, kaliteli bir işçilik. Görseli çok iyi binanın. Şu anda ikinci yatak odasındayız. Bu doğu cepheye bakan ferah bir yatak odası. Duvar içi gömme spotlarımız mevcut. İçlerde ledlerimiz olacak. Dairemizin ön verandası. Gerçekten çok güzel ve de kullanışlı bir daire. Fiyatımız 425.000 lira. Pazarlığımız var. Burası salon bölümü. Şu anda salon bölümü asansör malzemelerine dolu. Tabii ki birkaç gün sonra yeniden tekrar çekerim sizlere. İzlemeniz için. Güzel bir mutfak bölümümüz var. Açık mutfak dairemiz. Gri ve beyaz tonlarda güzel bir mutfak bölümümüz var. Akıllı ev sistemleriyle hazırlanıyor şu anda. Üst katların resimlerini atacağım sizlere. Videonun arkasında izlersiniz.
2+1 güzel bir kullanışlı katta tek 425 bin liralık dairemiz satışa hazır. Alıcıdan şimdiden hayırlısı olmasıyla şimdiden size iyi seyirler diliyorum, saygılarımla.